Oo kızlar.
Gelir gelir şimdi. Selam enişte.
Ya ne yapıyorsun Jülim?
Günaydın.
Vallahi.
Şey yaparız, haberleşiriz Furkan'cığım.
Ne yapıyorsun kız?
Tamam.
İyi, sen ne yapıyorsun? Oy.
İyi bebeğim, göt göte verdik yine ha, iyiyiz.
Hadi bay bay.
Aynı anda.
Bu ne çıktık böyle?
Hı.
Ben şu araçlarımı bir
Arabaya bak.
Oha amına koyayım.
geliyorum hemen. <laughs> Ne ya? Hediye?
Güzel güzel, Allah daha çok versin.
Çok güzel. Ay. Ay.
Gel bebeğim, bir tık içine girdim ha. Gel gel.
Şu motoru bırakayım gel.
Nereye bırakacağım?
Beni takip et.
Tamam. Ay.
Aman.
Ananı s**eyim. Zincirleme kaza oldu. Ağzına koyayım. Ne yapıyorsun lan?
Lan Romeo.
Hop.
Ne yapıyorsun lan?
İyi beyler, bir hava alayım dedim.
Uyanmışsın.
Ha uyandım uyandım. Şu kızı bırakacağım, alacağım kızı, haberleşelim.
İyi bakalım, tamamdır.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Bas kız. Atla kız.
Araban kilitli. Hah.
Tamam saçmalama kızım.
Tamam tamam oldu.
Kapıyı da mı açamıyorum?
Kemerini bağla.
Abi valla demesen uyandım lan.
Ya niye insanlara öyle diyorsun?
Hani müdür mü kovalıyor?
Doktor.
Doktor mu?
Bakayım.
Doktor bey.
Efendim?
Ateş.
Efendim?
Yar- yardım ihtiyacınız var mı?
Yo, şuradan aracı alacağım ya, çekilmişlerden.
Ha iyi tamam.
Sağ ol.
Tamam teşekkürler, kolay gelsin.
Ha, tamam. Düğün var düğün.
Düğün mü var kız, ne düğünü?
Evet. Raniye'yle gelinlik bakacağız.
Nasıl yani? Ranya mı evleniyor?
Evet. Evet. Raniye'yle Şoti'nin düğünü var.
Allah Allah. Ananı s**eyim. Ya yok mu çifte düğün yapmamız?
Ne? Şimdi mi?
Ya yok kız, yok, şaka yaptım.
Yok.
Daha, daha hazır değilim ben. Ben baba olmaya, pardon evlenmeye hazır değilim daha.
Ben de hazır değilim. Ne, ne ondan önce ne dedin sen?
Baba olmaya dedim.
Hemen babam olacağım.
Hayır hayır ananı s**eyim. Bak bir bak bir baba falan dedi, elim ayağım titremeye başladı a**ına koyayım.
İşte beş yıl sonra evleniriz, üç yıl sonra da çocuk yaparız. Makul.
Okey. beş yıl sonra.
Olur.
O, o zaman hayat tıkılalım. Güzel. Hayatı yaşamak güzel bebeğim.
Ha? Tabii tabii.
Değil mi?
Tabii.
Bu arada şimdi benim karnım çok çok aç.
Ben de çok susadım.
Su verebilirim sana.
Ben suyu yemek, ben de sana yemek vereyim o zaman.
Yani ben su vermeseydim vermeyecek miydin?
Hayır, bakayım varsa. Dur bakayım varsa.
Lan vermesem vermeyecekmiş ya.
Ya ne alaka ya?
Kalbimi kırdın. Allah bak.
Hayır.
Ben sana su vereyim. Karnım açıyorum.
Var.
Susadım diyorsun. Su vereyim. Al o zaman ben de sana yemek vereyim.
Ya yeni uyandım ya. Üstümde ne var ne yok bilmiyorum. Bakmadım.
Tamam tamam hadi olsun.
Al.
Hmm, ah, ah tamam.
Hı.
Yemekten önce tatlı severim bebeğim.
Ben de ya.
Ha.
Yemekten önce tatlı yiyorum hep.
Şerefsiz. Ben değilim işte az önce. Niye bana demedin? Ee, hmm,
Hı.
hmm, oh.
<chuckles>
Vallahi bak sulandım biliyor musun? Dudaklarım ama.
Ha.
Dudaklarım kız dudaklarım ne ya? Ha, iyi.
Hı. Ben de suyumu içeyim.
<laughs> Bak sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
<laughs> Ben de hala ehliyet çok <laughs>
Alalım.
Oğlum mu?
Alalım bence. Bob Bey sıkıntı çıkarabilir.
Değil misin? <laughs> Sen nasıl alacağız?
Evet.
Buradan mı olunuyor?
Nereden, nereden alıyordu ya?
<laughs> Bilmiyorum, burayı görünce aklıma geldi.
Birine sor. Aa buradandı lan galiba. Dur bakayım.
Yani ben de burayı diye biliyorum. Buradan geldi aklıma. Bak bunda da Aras Kargo.
Aa bu kapı değil. Bebeğim ne yapıyorsun?
Yavrum girişi bulmaya çalışıyorum. Sen biliyor musun girişi?
Furkan biliyordur ya. Boş ver. Aramayalım.
Aramayalım mı?
Ya da Şovti biliyordur. Şimdi
Tamam, nereye gidiyoruz?
Rania bana konum atacak. Düğün için üstümüze bir şeyler giyelim. Güzel.
Ben de değişeyim mi üstü yoksa iyi mi?
Değiş bence. Siyah beyaz.
Ha, can mı giyiyoruz?
Hı. Hı.
Ben dedim kuaföre. Pardon.
Kuaföre mi?
Şeye, gittiye.
Ha. Rania bana konum atacak.
Ben bu
Oraya gideriz. İskele yapalım mı?
taş
Bir birileri varsa orada kendimize menü alalım.
mantıklı, okey. İşaretle kız işte. Gidelim bir iskele yemek yiyelim şöyle.
Gel.
Rakıbalık yapalım.
Aynen.
Sabahın köründe rakıbalık yapalım. Yeni uyandık zaten.
Olur. Ananı satayım.
Bu.
Ana.
Ne oldu lan? Bebeğim.
Kemerimi sıkı bağlamamışım. Gördün değil mi? Hep bilmiyorum ki.
Bebeğim sen nasıl düştün?
Ben de anlamıyorum.
Sen tamam bana düşüyorsun da bu kadar.
Ve canım hiç acımadı ha.
Aynen aynen çünkü bir şey hiç olmadı yani. Düz yolda düştün yani.
Bilmiyorum.
Aşağı mı attın kendini?
Yo.
Bebeğim sıkıntılıysan söyle. Bir hastaneye falan götüreyim seni.
Hayır ya bir şey yok.
Yani tamam güzel kızsın hoş kızsın da yani biz bu sıkıntılık yani bu.
E nasıl bir ne diyorsun ya sen?
Hani yani sana kendini bunu yapan bana neler yapmaz diye düşünür yani insan.
Yes.
Olmaz yani böyle.
Bak
Ürper, ürpertiyorsun beni bebeğim.
şu an ben de ürperdim ama senden.
Benden mi?
Araban patlayacak.
Arabam patlamaz bebeğim, rahat ol.
Dumanı tutuyor.
Sıkıntı yok bebeğim, o duman yani. Ali ateşlendi anlamına geliyor.
E sen bilirsin.
Rahat ol bebeğim. Sana aşattım mı yeter. Biz hallederiz artık. Ananı bir araba mı park ediyor?
Arabası bozulmuş. İttiriyor.
Kardeş arabanın neyi var?
Ha.
Halledeyim mi?
Devam et hayatıma. İçeride birileri var.
Ananı siker.
Arabanın bir şeyi yok ama.
Allah Allah. Burası niye bu kadar kalabalıklaştı bir anda?
Hemen alıp çıkalım.
Ee, tamam olur böyle şeyler.
İyi iyi.
Ben şu bir arabaya bir bakayım lütfen bebeğim.
Ben şuradan niye bakayım?
Sen yemek al ikimize.
Ben siparişi vereyim dur.
Aynen sen şey yap ben.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Tek.
İyi, takılmaca öyle.
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Sizi sormalı.
İyi biz de menü almaya geldik.
Güzel.
Tanıştırayım. Romeo.
Merhabalar, Daniel.
Merhaba, memnunum.
Ben de çok memnun oldum.
Merhaba, ben de Noxamor.
Merhaba nasılsınız?
Luna sen tanışmış mıydın?
Merhaba.
Merhaba.
Aa, yok sanırım tanışmadık.
Memnun oldum.
Merhaba.
Romeo.
Merhabalar.
Luna.
Luna ben.
Memnun oldum, merhaba.
Memnun oldum. Ne haber Juliet?
İyi ne olsun düğün varmış.
Ha, evet duydum.
Menü alıp öyle geçelim dedik.
Ne iyi yapmışsınız.
Bizim düğünde yemek için bir şeyler almamız lazım. Yoksa.
Evet evet.
Tamamdır. Afiyet olsun.
Hadi gidelim hayatım. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ay konum işaretleyecektim. Dur dur nereye gidiyoruz ki? Nereye gidiyorum mesela?
Ananı s- Aa, Allah.
Romeo ve Juliet gibiydik sevgiyim. Oo, yapının üstüne denk geldiler ya.
Ne yapıyorsunuz lan?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bak Romeo ve Juliet dedim ikisi geldi. Böyle de şans olamaz.
Arkadaşlar burada bir shot fire atayım mı?
Hayır gelecek niye öyle bir şey yapıyorsun?
Hayır.
Ama bak şimdi efsane.
Hayır.
Hayır kardeşim ne alakası var?
Sen başka biri sür o zaman.
Jülicim arkada yüzümü yıkayıp geliyorum.
Amış okuşmuş ne alakası var?
Sen niye donla çıkıyorsun dışarı?
Sür göstereceğim şimdi ben sana. Nerede?
Tövbe tövbe.
Bu ne ya? Ben bunu giysem ne olur? Popom falan çok güzel görünüyor.
Ya sen kaşınıyorsun bence. Ne diyorsun?
Ya ne var ki bunda?
Hayır. Giyemezsin hanımefendi. Alo.
Ne giyeyim? Bu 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 bu. Ay çok güzel oldu ya.
Hayır. Çok büyük gösteriyor. Götünü çok büyük gösteriyor. Olmaz.
Ne gösteriyor?
Götünü büyük gösteriyor. Tamam.
Ama kadının kalçalısı.
Ee, o tamam tamam benim yanımda giyersin.
Ne yapayım, benim kalçam böyle.
Evde baş başayken giyersin.
Tam senin yanında giyeceğim işte.
Hayır yani evde baş başayken. İstiyorsan hiç giyme. Kız bu ne? Giyme, çıkar, çıplak git daha iyi.
Ne? Ben hazırım.
Ana.
Eyvah.
Allah belanı vermeye.
Reis iyi misin ya?
Ya hapşurttun beni ya. Abi yavaş gel de sıkıntı yok, iyiyim ya.
Ha.
Nasıl ya?
Yolla yolla yolla.
Gel gel.
Ne oldu kız?
Hiç öldü diyorlardı da.
Kim bu?
Kaan Mao Koç.
<laughs> Amına soktum Paul.
Nasıl ya?
Ne yapıyorsun orada?
Çıkar.
Yukarı bak yukarı.
Romeo kardeşim sana da bir şey ayayım. O Dey
Haberi var mı?
Kardeşim gel.
don, donu giyme giyşenle her zaman dostumsun.
Neyi?
O deyi donu giyşen de
Nasıl yapsam bunu biliyor musun?
<laughs> Dur dur dur.
her zaman dostumsun kardeşim.
Onu karıştırma, onu karıştırma.
Duracağını biliyor musun?
Sen onu giyince benimki takışa da sana
Böyle mi diyeyim? Dur bakayım bir. Söyle.
Ne oluyor?
hiç önemli değil.
Barmen yok, bu olmaz ya.
Tamam hayırlısı olur. Sana da alırız olmadı bir tane telefon.
Gel gel kardeş.
Yok yok şaka kardeşim benim. Dey don bize yakışmıyor eyvallah.
Hey var mı heyecan?
Aynen böyle.
Heyecan benden aşağı var ya benim aynı senin. Deyi gibi deyi gibi.
Vallahi bak şu andan bak bir de otuz bir çekmeyeceğim.
O çipi mi çekmeyeceksin? Bana mı çekiyordun?
Evet. Ha, sen sen.
Ha ben mi? Evet ben artık o çipi yok bende.
<laughs> Yok kim beyni kuvvet.
Ay artık artık pompa. Artık pompa yiyeceğim arkadaşlar.
Senin şu evi olayını
Artık yok.
Çay çay.
konuşalım mı konuşmayalım mı?
Konuşayım ya Pavi, onu nasıl yapacağız? Bugün ben nerede çok şey yapacağım?
Bugün maalesef.
<laughs>
Aman Hocam ben bugünlük apartman mı kiralayayım ya da senin evde mi takılayım?
Pencere. Valla ah be, ben bungalovların inşaatını bitirmedim ya.
Burası
Balayı olurdu da sizin için.
Bayağı iyi, güzel oydu ya.
Şimdi şöyle isterseniz
Bayağı
Ben de kadim dostumun sesini duyuyorum da bulamıyorum ya.
Ben, Şey, senin hocam biz bugün geçişek.
Buradayım burada. Sakalımı kestim ondan da.
Hayır.
Buydan. Sağ
Hangi evden
On numara bir dakika.
Şeyde vardı ya.
Juliet.
Bu e, Zenginlerin yeği var ya.
Ben birazcık şeyim de böyle. Full telefonla uğraşıyorum.
Ha?
Değil mi? Doğru dediniz.
Ya şahidi mi oldu?
Yalnız birileri bana özel.
Gel, gel.
Teşekkür ederim.
Kramponla gelmiş. Ben
Bebeğim ne şeylik aşağıydı ya? Şey, Bunlar ne bağırıyor a**ına koyayım?
Gelir biliyorum.
Buraya ses gelmiyor.
Bebeğim şey yapacaktım, nasıl nikah şahidi biz ya? Ben YouTube'dan şey yapacaktım bunlara. Son pişmanlık ne yarar?
aç? Tamam yine aç hayatım, yine aç.
Ha, açayım mı bebeğim?
Aç. Hem şahit ol hem aç.
Ha dur lan, indireyim ben şu iki dakika şurada. Furkan son pişmanlık neye yarar açıyorsun, tamam mı?
Yok ki ananı sikeyim, ben onu indirmeyi unuttum ya.
Hepiniz düğünümüze hoş geldiniz.
Dostum
Arkadaşlar kızımız ve
Tamam, oturuyorum ben burada.
Arkadaşlar sessizlik.
Bir yastıkta kocatacağız umarım.
Ben onu yapacağım onu.
Yaşamazsak.
Ya mor kafayı sus sikeceğim.
Şahitlerimiz kimler? Birisi Ramiz, ikincisi
Juliet.
Benim lan benim.
Juliet.
Ha, karşıda.
Evet. Rania ve Shorty. Serbest iradenizle ve hiç kimsenin baskısı altında kalmadan tamamen ve serbest olarak evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Karılık, kocalık, analık ve babalık sorumluluklarını kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Burada mevcut olan şahitler ve tüm şahitlerin huzurunda, özellikle sevginizin kaynağı ve her zaman sizinle beraber olan Tanrı'nın huzurunda birbirinize evlenmeye söz veriyor musunuz?
Evet.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'den mi okuyor?
İncil'den okuyor bak.
Ben de ikinizi karı koca ilan ediyorum. Gelin öpebilirsiniz.
Ayağım.
Oo.
Ne çabuk lan.
Kitaba sövmeyin artık yeter be.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Akış.
Düğünde
Şak, şak.
Hadi alkışlayın. Alkışlaysanız çok.
Twitter'a bak.
Eyvah ya, eyvah ya.
Bravo.
Eyvah ya.
Bravo.
Gayem sanki benle evlendi. Sevince bak.
Bravo bravo.
Eyvah ya, eyvah ya. Hepinize eyvah ya. Çok sağ olun arkadaşlar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Coşku biraz, coşku.
Şak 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 şak.
Hadi hadi after party versin birimizi. Versin birimizi.
Hadi al sahaya.
Hadi al sahaya.
Halı sahaya.
Bu kadar insan bir ara bir daha
Son ben söyleyeyim bari. Son.
Şarkı mı söylüyoruz?
Uzi bile bile gelmiş yani.
Yarar?
Şeytan kulağına kuş.
Ne güzel sesim var lan benim.
Yukaş abi sen misin?
Evet kardeşim ben Vine.
Şimdi ben zaten sizin hediyenizi verdim.
Ayaklı maymun mu getirdiniz buraya siz? Bağırıyor falan orada.
Oydu ya.
Bunları da mı araba abi?
Araba yok amına koyayım. Bunlar
Abiler takılayı hızlı bir şekilde alırsak güzel olur.
Allah Allah, takı dendi, ben gidiyorum bay bay.
Neyse ben de
Takı falan deniyor.
Benim adıma da takarsanız sevinirim.
Ya gelen geçen bana takıyor zaten.
Arkadaşlar takı takı.
Maşallah.
Benim adıma da taksana ya.
Commander olan biz miyiz amına
Ha, nerede vardı takayım ben amına koyayım?
Efendim?
Var kesilmiş.
Arkadaşlar takılar.
Nerede vardı? Araba hediyesi.
Bende ne var takayım? Al Seversin sen.
Ben mi?
Al şunu kadim dostum da. Biz de.
Yok mu lan?
İkizim.
Bebeğim sen iyi misin?
O ne ses geldi?
Soktum top getirmiş ya.
Benim biraz koyu renk.
Takı diye top getirmiş ya.
Yani
Ben evleneceğim
Geçen e, şey, arabalara bakıyorduk ya.
Aynen, Aynen.
Evet.
üç yüz binden aşağı
O zaman saat
Tamam tamam oldu.
Ciddi misin?
üç yüz bin mi? Benim o kadar param yok.
Oğlum,
Aa bende de var bir tane saat.
Al sen
Ne kadar takacağım ben?
Bende de var, bende de. Ben, Rolex saat.
Saat.
Tamam tamam. Ama aga be keşke Rolex olsa olmasaydı.
Abi
Olsaydı pardon.
Hayatım düğünü yapmak zorundayız artık yani.
Şarkı, şarkı, şarkı.
Tamam ya söyleyeceğiz.
Kemin abi hediye nerede?
Şu şarkı ne?
Bir şarkı. Ha?
Takıları geri almam lazım.
Crazy in Love.
Beş saat. Ha pardon.
Ne?
Ben şimdi tak alırsın.
Crazy in Love Beyoncé.
Ne zaman? Yarın yapalım ya.
Romeo, Romeo dilini yutmuş herhalde, ben duyamıyorum.
Oha bu arada.
Neyse dur be.
Yeni
Evleneceğim ben ben sana.
Ha yok.
yedi
Tamam tamam.
Duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum.
Yaklaş.
Dur bir kalabalık değilsin giderim.
Duyamıyorsan.
Duyuyorum duyuyorum. Çok kalabalık ki ortam.
Ha, sıkıntı şu an.
Kız arkadaşın çok güzel şarkı söylüyor bak. Benden demesi.
Kemin abi hemen geliyorum.
Ha, ben güzel ondan da.
Ne kadar ya? üç yüz bin yeter mi bunlara?
Tabii tabii. Beğeneceksin sen.
Yeter yeter.
İdare üç yüz bin ya.
Çok fazla. Biraz daha coşkulu söylersin.
Şuna takalım biz
Çok fazla.
Abi aşırı fazla. yüz bin ne oğlum? elli bin yeter.
Dayı gel evleniyorsun.
Keymenim.
Evli... Hayır lan. Kadim dostum biz memuruz.
Yenge hayırlı uğurlu olsun, biz kaçıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Aşkım. Bak ilk defa.
Tebrik ederim.
Sağ ol kardeşim.
Elimle yaptım ha seviyorsun diye.
Yok,
Gerçekten mi?
Özel sıkım. Evet.
Kesinlikle birazdan içeceğim. Çok susamıştım zaten. Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim yine de şimdi.
Sen verir misin buradan?
yedi yüz on yedi on iki.
yedi yüz on yedi on iki.
Yep.
Tamam.
Kardeşim.
Şorti
Stephen verdiysen hediyeni bir çık da kardeşim.
Ben ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Eyvallah görüşürüz kardeşim. Furkan.
Gel kardeşim bir sarılayım.
Ranya bu benden sana.
ya.
Tamam.
Teşekkür ederim Miracığım.
Tamam.
Hayırlı olsun.
O paraya nereye sığacak acaba?
Tamam sağ
Dur senin senin şeylerini vereyim ben bir.
O payayı neye taktın Kayının?
kardeşim?
Göğsünün içine mi soktun?
Bekle.
Oh ananı zengin oldum.
Kardeşim bu maymuncuğu da al. Buradan sonra soyguna gidiyorsun. Gel yengem sana sarılayım.
Sen bir de o tüfeği bak bir de mermi koymuş bana.
Oğlum o merminin
Bunu vuracak mı beni?
Al yengem bu da sana.
Furkan sen sen şey yapsana şu tarafa.
Ananı o mücevherin tekini yengeme ver.
Furkan tamam onu vereyim. Sen bu tarafa şey yapsana.
Tamam tamam onlar halleder. Ha ona
sen de
Furkan sen şeyi bu tarafa getirsene, bu tarafa bu yola.
Tamam.
Tam getiriyorum.
Geliyorum ben birazdan.
Bir... Aa, tamam.
Haydi bakayım Çıkar payalayı.
Gidelim gençler.
<laughs>
Çıkaracağım paraları, bekle.
Eyvallah.
Önce edeyim
Tebrikler, tebrikler.
Eyvallah kadim dostum.
Çok ses var ya.
Kadim dostum. Adamsın.
Adem'in belini kuvvet. Ranya tebrik ederim.
E, bu kadar mı?
Yani işte teşekkür ederim.
G sayıldın mı şahit
Bu kadar mı?
Dur yok ya.
Bir dakika lan.
Yome'ye ne yapıyorsun Yome'ye?
Oğlum ne görgüsüzsünüz ya. Önce bir tebrik ediyoruz ya.
Şokum yapacağın işe. Hele vaziyetin içine sok.
Oğlum şöyle bir adamı sarılmadı mıyım?
Eyvallah ya. Eyvallah kardeşim benim eyvallah.
Evet, Bakalım neler varmış.
Ha, bakalım.
Ciddi misin? Tek, ee...
Tamamdır.
Evet, bu bir. Hmm.
Vay benim kardeşim, bu dede yadigarı mı? Bana öyle geldi.
bu, Bu benim için çok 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 özel.
bin üç yüz otuz bir yılından mı kayma bu?
Ya. Sen anlıyor musun işte ha?
Tabii tabii ben şahitçiydim eskiden. Eyvallah
Kardeşim bak bu bu benim için çok önemli.
Eyvallah, eyvallah, adam.
Eee dedemin dedesinden koyayım.
Adamsın adam.
Al benim hediyelerim de burada şortu, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Ne vermiş o?
Tekrardan hayırlı olsun.
Sigaya mı koydun? Evde boy boy içelim.
Ben taktım kanki, altın tak.
dur, Dur.
Hayatım sen e, Ranya'ya tak.
ben de gel sana sarılayım.
Tam tak.
Tamam mı? Sonra ben de şort ile Ranya'ya takayım.
Hayır kardeşim, Konuşulmuyor da hani.
Taksana altın. Altın
Saatini almadın lan şortu.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Hayırlıydı da Aydım Şahal teşekkür ederim.
Ozi sen de tak.
Hadi bakalım.
Takıyorum bir dakika.
Ne takıyorsunuz beyler?
Bir yastıkla arkadaşlar.
Konuşulmuyor yani.
Kanka ben Vibratör tak.
geçebilir miyiz?
Evet geldik şimdi beklenen şeye. Eyvallah kardeşim. İban bak İban istemezsin aman aşkına.
Gitmiyoruz yani, biraz
Evet. İçelim mi azıcık, gel şuraya.
Kardeşim beyim yüz
Ne yapıyorsun lan yayın?
Teşekkür ederim.
Yüz ne?
yüz bir kırk iki.
Valla bir tık kafe bulasım var şu an biliyor musun?
yüz bir kırk iki.
Buluruz.
Evet.
Bira viski ne istiyorsun?
Aynen.
Bende var.
Bende ne var?
Ver bakalım.
Bende ne var?
Hadi kardeşim.
Ne var?
Şarap, vodka, tekila.
Baba abi onu takma ya. Babamca.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ben bir tekila alırım o zaman.
yüz bir kırk iki, yüz bir kırk iki, İban yüz bir kırk iki.
Hey barmen ben.
Yollayın payalayı İban yüz bir kırk iki.
Bir tane tekilam kalmış, o da senin al.
Ya bebeğim misin?
Tekilam annem, ben vodka seviyorum.
Abi sen getir babamca getir.
Şimdi şöyle. Hmm.
Ha.
Ha bak geçiyorum şu an. Neyse. Şey. Ya. Tamam önemli değil.
Kızım uzaktan yapamıyorum.
iki üç gündür ben Sonya'dan biraz uzak duruyorum. Bana çok kızıyor. Sen böyle bir insan değildin, sana ne oldu diyor.
Ee?
Sen sevdiğine sadık kalırdın. Sen nasıl böyle hemen iki günde tanıdığın birisiyle bir de evlenme teklifini kabul ediyorsun falan.
Ee?
Öyle işte.
Bilmiyorum, ben sinirlemiyorum Sonya'ya.
Ne?
Kızım niye bir anda öptün kız? Bir garip oldum.
Hiç öyle içimden geldi. Ama Garen'e ve Sonya'ya söylememiz gerekiyor bence. Garen senin dostun.
Dostum fakat e, çok kişi biliyor bu sefer de.
Herhangi bir sıkıntıda patlayabiliriz.
Ama onlardan laf çıkmaz ki.
Sony'ye pek güvenmiyorum.
Niye?
Sony'ye güvenmiyorum.
Neden?
Sony kaçırmak istedi.
Ama sen olduğunu bilseydi kaçırmak istemezdi.
Ama orada sen de vardın ama.
Yani evet.
Seni o duruma sokmazdı. Bu yüzden Sony'ye güvenmiyorum.
Yani.
Üzgünüm fakat Garen'e de söylersem Sony'ye söyleyecek.
Aynen.
Bu yüzden çok sıkıntı.
Uzak durun, önüne gelen kıza yavşıyor, tövbe tövbe.
Ne?
Twitter'a birisi bir şey yapmış da.
Yapmışım bakayım ya. Kim lan bu ya?
After party de varmış. İçeriz biraz.
Ee sonra?
Sonra.
Pompake.
Ne? Ne? Ne?
He, bu, bu değil mi?
Ha. Bilmem.
Olmasın mı?
Olsun mu? Artık olsun mu?
Bilmiyorum. Bir heyecanlandım yani. Onca zaman bekleyince şu an olacak ya. Onu bildiğim için bir tık garip hissediyorum kendimi.
Alo şefim.
Arabayı çaldırmadık inşallah.
Ben kitlemedim bu arada. Bebeğim nereye gidelim?
Kemerin yok mu?
Güzeldi güzel.
Yok. Nasıl bir şey gidelim bebeğim?
Bebeğim sana kemer alalım.
Two seconds later.
M P beşim gitti chat. Chat M P beşim gitti, M P beşim. Buzukları M P beşimi çaldı. Ananı. Ha pardon pardon, yere bırakmışım, yere bırakmışım. Tamam tamam. <laughs> Kimse var mı? Altında hem manzara hem yatak hem deniz hem şehir. Ve sen ben.
Aa, Evet. Manzara güzelmiş.
Üstündeki
Ama ayakkabılar daha güzel.
Üstündekiler sıktı beni ya, ben çıkartıyorum şunu gömleğimi. Tamam bebeğim, spor mu yapmak istiyorsun?
Ha.
Ben yaptırırım, daha çok efor yaptırabilirim sana bebeğim.
Ben kıvırtmam.
Diyorsun. Gel bir sahile gidelim.
Bana acilen şey lazım, bir yat lazım buraya. Bir yatak olması, yatak lazım bana, yatak.
Yat.
Anladın sen.
Yat mı yatak mı?
Önce yat, yatın içinde yatak. <laughs>
Şimdi yat nasıl bulurum bilmiyorum da yatak ayarlarım.
Ta- Tamam yatağı nasıl ayarladın? Ayarla bakayım bir.
Bekle bakayım.
Ama yukarısı değil.
Bebeğim arabayı tamir et ve sahile gidelim.
Heh,
Şey, gerçi burası sıkıntı ya.
tamam.
Ha evet evet ben dedim.
Tamam tamam.
Burası sıkıntı.
Dedim.
Bas uçları ya.
Sahile gidelim diyorum ya.